Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bugünkü videomun konusu bağımsızlığıma bağımlıyım. Bu ne demek yani, ne kadar tuhaf sesleniyor. Anlatacağım her şeyi, örnek vereceğim. Bu durumun sebeplerini anlatacağım. Çözümünü anlatacağım. O zaman her şey oturacak. Ve aslında bu ender rastlanan bir durum değil. Ve çoğu zaman mesela bu durumun sebepleri de anlaşılmıyor. Bu insan niye öyle davranıyor? Mesela siz öyle bir insanla çıkıyorsunuz. Niye bu insan öyle davranıyor? Ya da kendiniz öyle bir insansınızsa siz niye öyle davranıyorsunuz? İnsan bazen onu anlayamıyor. O yüzden gerçekten bu durumu bugün anlatmam gerekiyor. Siz hem kendinizi daha iyi anlayasınız kim o durumu yaşıyorsa ya da partnerinizi daha iyi anlayasınız diye. Şimdi örnek vereceğim. Örnek verdikten sonra zaten anlayacaksınız ben neyi kastediyorum. Mesela belirgin bir örnek, ıssız adam örneği. Bir ilişkiye başlıyor. İlişki böyle biraz daha ciddileştiğinde, böyle söyleyeyim, bu adam ilişkiden kaçmaya çalışıyor. Çünkü duygusal bağ kurmaktan korkuyor. İlişkinin böyle ciddi boyutta olmasından korkuyor ve o yüzden uzaklaşıyor, ilişkiyi bitirmeye çalışıyor ve görüyoruz ki ıssız adam da bu ilişkiyi bitiriyor. Bunu da görüyoruz. Aslında sonra neyi görüyoruz? Aslında ilişkiyi istiyor, özlüyor ama hiçbir şey yapamıyor. Çünkü böyle bir ciddi durum var ortada. O yüzden de bu da onun elinde değil aslında. Bu şekilde davranmak zorunda. Çünkü bunun altında ciddi sebepler var, ciddi travmalar var. O yüzden de öyle davranıyor. Ve şimdi bu insanlar nasıl görünüyorlar? Mesela nasıl o insanları tanıyabiliriz? Mesela hangi özelliklere sahipler? Genel olarak mesela dışarıdan böyle bir insan nasıl görünüyor? Dışarıdan böyle bir insan bağımsız, özgüvenli, kendisi kendisine yeten bir kişi olarak görünüyor. Bu şekilde görünüyor ve hatta mesela bir işle uğraşıyorsa ya da başka şeylerle uğraşıyorsa bu başarılı ve güçlü insan profili. Böyle söyleyeyim. Ve tabii ki de bu bir insan olarak o da bir ilişki istiyor. Tabii ki de bunun daha zor durumları da oluyor. Mesela bir bayan, böyle bir bayansa, mesela bir ıssız kadın, yani böyle bir ıssız adam gibi bir bayansa, O zaman o hatta o kadar zor ki onun için. O biraz ileri böyle bir durum. O hatta hiçbir ilişki istemiyor. Ve kendisine böyle bir sebepler buluyor. Yani hiç öyle şeye gerek yok. Ben zaten kendim kendime yetiyorum. İlişkiye hiçbir ihtiyacım da yok. Ve o yüzden böyle kendisini kapatıyor. Ya da bir sebepler buluyor yani. Yani zaten yani istediğim yok. İstediğim zaten olamaz. Ben çok farklı bir profil istiyorum. O yüzden de yani hiç gerek yok. Bakın kendisine sonuçta bir sebep bulmak zorunda. Ama her zaman böyle ileri olmuyor. Çünkü biz hepimiz bir insanız. Ve her insanın tabii ki de buna ihtiyacı oluyor. O yüzden de nasıl o insanlar da gelişiyor? Bir taraftan ilişki istiyorlar, sevmek istiyorlar, sevilmek istiyorlar ve bir ilişkiye başlıyorlar. Ve ilişki çok ciddi olmadığında her şey güzel mesela. Ondan keyif alıyorlar. Ama tabii ki de bir ilişki mesela böyle devam edemez. Çünkü tabii ki de ilerliyor. Tabii ki de duygusal bir bağ oluşuyor. Böyle bir birbirlerine bağlanıyorlar söylediğim gibi. İlişki daha ciddiye gidebilir. Normal bir şey. Ve o zaman da bu insanlar bu söylediğim gibi bu ilişkiden kaçmaya çalışıyorlar, uzaklaşmaya çalışıyorlar. Ve neden bunu yapıyorlar? Niye böyle davranıyorlar? Hatta mesela ıssız adamı izlerken eminim ki birçok kişi ona kızmış. Ki nasıl yani bunu yapar? Nasıl böyle davranır? Ama söylediğim gibi o onların elinde değil. Çünkü bu biraz travmatik bir durum. Burada bir travma konuşuyor. Onlar neden öyle davranıyorlar? Çünkü acı çekmekten korkuyorlar. Ve diyorlar ki hiçbir şekilde yani bu durumu yani yaşamak istemiyorlar. Ve o yüzden diyorlar ki bu durum olmadan ben mesela terk edilmeden ya da acı çekmeden ben bu durumu bitireyim. Ben durdurayım. Ve çünkü tehlike hissediyorlar. Ve bu tehlikeyi ne zaman hissediyorsunuz? Tabii ki de böyle bir ciddi olmayan bir ilişki ya da böyle bazı insanlar ne yaşıyorlar günübirlik ilişkiler ya da kısa kısa ilişkiler. O zaman tabii ki de o tehlikeyi hissetmiyorlar. Ama ne zaman o tehlikeyi hissediyorlar? Diğer taraf bağlandığında ya da kendisinde böyle bir şeyler hissettiğinde o zaman burada bir tehlike var. Biz çok samimiyiz, birbirimizle fazla vakit geçiriyoruz, birbirimize bağlanıyoruz ya da böyle bir ciddi boyut oluşuyor. O zaman yani o onlar için tehlike ve böyle bir ya sebep bulacaklar bir ilişkiyi bitirmek için ya uzaklaşacaklar, ben buna hazır değilim ya da özgürlüğümü kaybedemem. Ve o yüzden söylediğim gibi aslında burada böyle bir korku var. Acı çekme korkusu. Ve nereden bu durum oluşuyor? Nasıl bu durum oluşuyor? Tabii ki de birçok durumun sebebi çocuklukta. Bunun da sebebi çocuklukta. Her videomda bunu söylüyorum ama bu gerçekten böyle. Ve nasıl bu durum gelişebilir? Mesela burada terk edilme travması. Burada böyle bir durum da olabilir mesela. Anne, baba mesela çocukla duygusal bağ kurmamışlar. Tamam, çocuğun ihtiyaçlarını karşılıyorlar ama burada duygusal bağ bir çocuk için çok önemli. Bu duygusal bağ olmadığı için o yüzden de bu çocuk ne görmüş? Soğuk anne görmüş, soğuk baba görmüş. Bu çocuk için söylediğim gibi çok önemli. Böyle bir durum gelişmiş. Çocuğun bir problemleri var. Yani o şeyi de hissetmemiş mesela. Böyle bir empatiyi, annenin onun o problemlerini hissetmesini, böyle bir ilişkide güven oluşmamış. Güven her şeyin temeli. Güven çok önemli. Özellikle bir çocuk için çok önemli o ortam. O yüzden de böyle bir şey oluşmadığında böyle bir durumlara yol açıyor. Sonra ne olabilir? Mesela terk edilme. Mesela her zaman bu kötü anlamda değil yani. Anne baba çocuğunu terk etmiş. Yok, bazen durum öyle gelişiyor. Böyle olması gerekiyor. Mesela çalışmaları gerekiyor ve çocuğun mesela o şehire gitmemesi daha doğru olur. Onun için daha iyi olur. O yüzden mesela bazen çocuğu anneanneyle bırakıyorlar, babaanneyle bırakıyorlar ki çocuk orada daha rahat eder. Ama çocuk ne hissediyor? Kendisini terk edilmiş hissediyor. Ve o çocuk için de bir acı. Bakın kötü niyetten bu yapılmamış ama çocuk bunu farklı bir şekilde algılıyor. O yüzden bu duruma yol açıyor. Ya da başka hangi durum olabilir? Acayip korumacı davranan anne baba. Çok koruyorlar yani. Bunu bakın, destek olmak, ilgilenmek başka ama çok korumak bu başka. Korumanın altında her zaman çok endişe var. Acayip böyle koruyorsa. Çünkü bu da bir birey. Yani bu yaklaşım da yani doğru değil. Bu boyutta böyle yaklaşmak. O yüzden de çocuk böyle nasıl söyleyeyim, özgür olamıyor. Bir birey olamıyor. O da onun için çok zor bir durum. O yüzden de ileride böyle bir durum gelişebilir ki bu insan artık yani buna hiçbir şekilde bu durumu yaşamak istemiyor. Ve hissettiğinde, bakın bu normal bir şey olmadığı için bu da bunu bu şekilde yaşıyor. Artık bağımsızlığını hiçbir şekilde kaybetmek istemiyor ve gördüğünde ki biriyle böyle çok ciddi bir ilişki gelişiyor, o onun için bir tehlike oluyor. Çünkü bilinçaltında onun o annesi her şeyden korumaya çalışan, onun özgürlüğünü elinden alan. Bakın işte bu abartılı durumlar, bu şekilde gelişen durumlar, normal olmayan durumlar böyle bir duruma yol açabiliyor. Tamam, çocukluğumuzda bunu yaşadık. Sonra ne oluyor? Sonra ilerideki hayatta bir kişi böyle bir travma yaşıyorsa, mesela anne baba tarafından terk edilmiş ve sonra ileride de böyle bir ilişkiye başlıyor ve orada da terk ediliyorsa, bir acı çekiyorsa, o zaman o tecrübe iyice onun kafasında oturuyor. İyice, iyice. O zaman böyle bir ilişki, böyle bir samimiyet onun için bir tehlike oluyor. Ve o yüzden o acıyı çekmemek için o kendisini bu şekilde korumaya çalışıyor. Tamam, söylediğim gibi yani herkesin bir ilişkiye ihtiyacı var ama ilişki oraya geçmeyecek. O duygusal bağ oluşmayacak, ilişki ciddiye gitmeyecek. Çünkü o yüzden bu insan, bu sebeplerden dolayı bu insan kaçıyor. Ve bu insanlar genel olarak başka nasıl davranıyorlar? Onlar kontrolü kaybetmek istemiyorlar. Kendi hayatlarıyla ilgili her şeyi böyle kontrol altında tutuyorlar. Başkasına bu kontrolü veremiyorlar. Çünkü orada bir güvensizlik var. Çünkü onlar kendilerine güvenmek zorunda kalıyorlar. Ve o yüzden de kontrol onların elinde olması gerekiyor kontrolün. Ve genel olarak istemiyorlar birileri onlara yardım etsin. Mesela her şeyi kendileri çözmeye çalışıyorlar. Her şeyi, her konuda söylediğim gibi zaten çok güçlü görünüyorlar. Ve o yüzden de yardım da isteyemiyorlar. Her zaman her şeyde kendilerine böyle güveniyorlar. Ve bazen söylediğim gibi ileri boyutta olduğunda ilişki bile istemiyorlar. Çünkü benim ihtiyacım yok. Bakın kendilerini bu şekilde kandırıyorlar. Bakın burada fark nasıl? Bir insan gerçekten yani kendisiyle barışık olabilir ve gerçekten yani ilişki olsa da olur, olmasa da olur. Özgüvenli insan, yani bu normal bir şey, ilişkiye bağımlı olmayan bir insan. Ama burada fark ne? Bu insanlar ilişkiyi çok istiyorlar ama ilişkiden korkuyorlar. Şimdi yavaş yavaş bu çözüme geçmeyi istiyorum.
Şimdi söylediğim gibi bir şeyin altında bir korku varsa artık yani bu normal değil. Çünkü nasıl bunu ayırt ediyorsunuz? Memnunum, hiçbir şey beni rahatsız etmiyor. Böyle mutluyum. Burada hiçbir sıkıntı yok. Memnunum ve mutluyum. Ama istiyorum da, yapamıyorum da. Bakın ıssız adamın durumu. Issız adam aslında özlüyor değil mi adayı? Acı çekiyor. Ama aynı zamanda da bu ilişkiyi bitirmiş. Bu normal bir durum değil. Bakın nasıl bir çelişkili bir durum. Bu normal durum değil. O yüzden de bakın ne yapıyoruz biz bu durumda? Tekrarlanan senaryoları düşünüyoruz. Ve ilişki ne zaman sizi rahatsız etmeye başlıyor? Hangi aşamada? Bakın bunu görmek çok önemli. Çünkü tekrarlanan senaryolar varsa hangi aşamada, hangi boyuta geçtiğinde, ne olduğunda da bu ilişki sizi rahatsız etmeye başlıyor. Bunu yazabilirsiniz. Bakın bunu görmek çok önemli. Bir problemi görmek, o zaten yani o problemin çözümüne yaklaşmak demek. Sonra burada ne önemli? Kendinizle ilgili şeffaf bir ilişkinin olması önemli. Çünkü bu insanlar kendi duygularını hissedemiyorlar, ifade edemiyorlar. O yüzden ne yapabilirsiniz? İlk başta tabii ki de zor. İlk başta bir kağıt alın ve kağıtta yazın. Özlüyorsunuz, seviyorsunuz. Bu illaki ilişkide yani ilişki yaşadığınız birinin olması gerekmiyor. Normal arkadaş olabilir, anne baba olabilir. Duygularınızı yazın o kağıda. İlk başta yazın. İlk başta görün. İlk başta o hisleri hissetmeniz gerekiyor. Onları görmeniz gerekiyor. İzin vermeniz gerekiyor kendinize. Ondan sonra daha kolay kime bunu söyleyebilirsiniz? Bakın adım adım, adım adım anneniz olabilir, arkadaşınız olabilir. Yani hissettiğiniz duyguları yavaş yavaş adım adım söyleyebilirsiniz. İlk başta söylediğim gibi yazmak, sonra söylemek. Hangisini söylemek daha kolay? Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum mesela. Bu insanlar yardım isteyemiyorlar ya. Ufak tefek yardım isteyin. Her şeyi kendiniz yapmayın. Ama kimden yardım istemek daha kolay? Bakın bunu çok adım adım, ufak ufak yapmanız gerekiyor. Hemen siz bunu yapamazsınız. Bu çok zor bir şey. Ondan sonra artık ilişkiye geçiyoruz ya. Bir ilişki yaşıyorsunuz ve sizin için çok zor. Bitirmek istiyorsunuz, sebep arıyorsunuz. Burada ne yapabilirsiniz? Sınırlarınızı koruyarak, bakın sınırlarınızı koruyorsunuz. Bu ilişkiyi adım adım, adım adım ilerletmek. Bu insanın size yaklaşmasına izin vermek. Ama sınırlarınızı koruyorsunuz. Bu sınırlar sizin için çok önemli. Onu koruyarak ona yaklaşmak. Onları koruyarak onun yaklaşmasına izin vermek. Bakın söylediğim gibi bu insanlar yani güvenemiyorlar. Bu da normal. Ben mesela geçmişi de anlattım neden güvenemiyorlar.
Bunu adım adım, ufak ufak yapabilmek çok önemli. Çünkü başka türlü bu çözülmez. Siz buna izin vereceksiniz. Bu ilişkide yavaş yavaş, yavaş yavaş ilerleyerek izin vereceksiniz buna. Artı ben bunu her zaman söylüyorum. Başka konularda da söylüyorum. Arkadaşlar hiçbir şeyin garantisi yok. Acı çekeceksinizse çekeceksiniz. Yani biri sizi kıracaksa kıracak. Ama bu hiçbir zaman olmasın diye bunları yaşamamakta, bakın istemek ve yaşamamak bu çok sağlıklı bir durum değil. O yüzden bunu da göze alacağız. Tamam, her şey olabilir. Evet, olabilir. Böyle de olabilir. Acı da çekebilirsiniz. Evet, bunu göze alarak yavaş yavaş, ufak ufak bu adımları atmak gerekiyor. Ama ben bunu kastetmiyorum mesela. Bunu da yanlış anlamamak gerekiyor. Bir ilişkide böyle bir mesajlar alıyorsunuz. Ben bunu tüm videolarımda söylüyorum. Hissediyorsunuz ki siz rahat değilsiniz bu ilişkide. Bu ilişkide bir şeyler yanlış gidiyor. Bakın bu çok farklı bir şey. O duyguları her zaman duymak ve dinlemek lazım. Çünkü o zaman bir toksik ilişkiye giriyorsunuz. Ama ben başka bir şey söylüyorum. İlişkiniz güzel gidiyor ama siz korkudan bir adım ileri gidemiyorsunuz. Bakın çok zor durumda, çok ileri durumda tabii ki de uzmanla terapiye ihtiyacınız var. Çünkü ilişki güzel bir şey, sevgi güzel bir şey. Eminim siz bunu istiyorsunuz, buna ihtiyacınız var. O yüzden de bu durumu çözerek güzel bir ilişkiniz olsun size diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.